Ne pilavı ya?
Pilav yapıyor mu? Ne bu?
Pilav oğlum yanımda. Mamicim çok teşekkür ederim.
Çağrı bir tane de ben atayım mı?
Content bitti ama sponsorumuz bitti ya, normale dönelim artık yani.
Yok abi biraz hep et attım, biraz da veganlara yönelik vegan yemeği
Ben de attım bir tane.
Ama çok uğraştı abi. 8-9 saat uğraştı.
Abi 8-9 saat niye uğraştım abi bunlarla o zaman?
Hatta oyun oynayayım dedi, gelmedi.
İşimi seviyorum.
Attığımı açsana Çağrı.
İşimi seviyorum diyor ya. <laughs> Tövbe estağfurullah yarabbim. Uğraşmış ya. Ya kanka.
Üzülür abi, uyuyamaz ki gece.
Tamam bakalım bakalım. Ha, çok güzel video bulmuşsun lan ama helal olsun. Aa, yemek sepetinden mesaj geldi.
8000 mi oldu?
Special thanks for Muhammed diyor.
You're welcome, you're welcome.
Aynen. Bu ne şimdi?
Veganlara özel steak.
Et bu yine.
Veganlara özel steak mi? Et bu.
Yok yok, izle. Veganlara özel ama.
Oğlum et lan bu.
Mami troll mü yapıyorsun?
Hamurdan mı?
O ne lan?
Bak işte ama.
Ya.
Vardı bir tane böyle adam.
Günah bu.
Sen ne yapıyorsun ya Mami? Buradan bir şey çıkmaz herhalde bu saatten sonra. Troll yani.
Bu kadar. Bir de test buldum abi sana, test.
Güzelmiş.
Ne yaptın? <laughs> Ya bu ne?
Diyor ki %100 meyve içerikli diyor. Meyve diyorum, sebze.
Aa bu ne?
Ya bu yumurta fetişi olan adam değil mi?
Sen Mami bir süre dinlen ya. Content falan siktir et kanka. Sen bir süre dinlen ya.
bir de test ayarlamıştım abi bu sponsorluk için.
Test. Bitti oğlum sponsorluk. Bitti, rahat ol artık.
Ama ya içimde kalmasın.
Kalmasın, doğru. Doğru. Favori yemeklerini seç, senin vücut tipini söyleyelim. Niye söylüyorsun? Aynaya bakayım ben mesela, daha hızlı. Mesela sen Niye yani?
Yok yok.
Bir gideyim aynaya bakayım, vücut tipimi tahmin edeyim yani, anladın mı? Göreyim yani.
Test ama
Yani bu artık aynaya bakamayacaklar için özel bir test mi yani bu? Cinsiyetini söyle bakalım.
Sabah kahvaltılarından hangisini daha çok acıktırdı? Acıktırdı. Yani.
Ya sabah kahvaltılarından hangisi seni daha çok acıktırdı diye ya.
Gerizekalı ben ne dedim?
Diyemedin 2 saat.
Acıktırdı dedim. Düşünme efekti verdim.
Ben de 40 tane laf ederdin.
Lan salak düşünürken bak.
Abi.
Konuşmayı öğrensen de konuşmayı.
Bak şimdi benim zekam dünya çapında bir zeka olduğu için
Vay be.
Ya yiyeyim senin zekanı ya, zekaymış.
bilim adamı kafası. Ay senin kapını sikeyim ya. Aç git kapını aç.
Ben ne yapayım abi, çalıyor, geliyorum bir dakika.
Teneffüs zili gibi amına koyun, bu ne ya? Bu saatte video belli değil ya.
Kavgaya ara verelim arkadaşlar.
Kardeşim ben şimdi o cümleyi okuyorum zaten, içimden okuyorum. Sesli okurken zaten düşünme evresine geçtiğim için acıktırdı derken zaten görsellerde yani benim gözüm. Bu acıktırdı tabii ki.
Kardeşim boş yapma kardeşim.
Şimdi atıştırmalık bir şey seç bakalım. Atıştırmalık. Ya şu gibi ya. Şimdi çorba çeşitlerimize geldik. Sen daha çok hangisini seviyorsun?
Beyran beyran.
Oğlum geçen gün bir beyran içtik.
Uy, nerede, Dürümcü emmi de mi?
Oy, yok bizim Ataşehir'de burada karşıda. Bizim toplantıdan çıktık. BBL toplantısından çıktık. Bir beyran içtik var ya.
Harbi mi?
Harbi söylüyorum.
Ben hiç içmedim.
Mükemmel.
Acaba tadı nasıl bir şey?
Çok kötü ya. <laughs> Seni açmaz yani. Beyran diyorum. Aa, ama ben normalde mercimek de çok severim. Ezogelin de severim. Beyran da güzel.
Karalahana da iyi.
Aa, şimdi ana yemeklere geldik. Seç bakın bunlardan birini. Kaşarlı patlıcan. Etli türlü. Etli türlü çok güzel. Köfte, tavuk, karnıyarık. Şimdi tavuk ben her halini severim tavuğun ama etli türlüye de hayır denmez yani. Ortaya da güzel bir salata seç bakalım. Ha.
Bizi Antep'e götürsene lan Çağrı.
Nar ekşisiyle beraber şu güzel duruyor. Peynirli, lor peynirli galiba bu.
Dodge'ladı bak.
Yemeğini bitirmek için hangisini seçeceksin? Daha doyamadın mı ya? Yemeği bitirmek için de hangisini seçeceğim? Kuru pilav ya. Ve son olarak damağımız tatlansın.
Künefe. Yok ki.
Trileçe miydi lan bunun adı? Trileçe.
Trileçe, trileçe.
Evet.
Trileçe hocam.
Trileçe.
Ben çok tatlı yiyemiyorum. Trileçe hafif gibi gidiyor. O yüzden trileçe.
Sütlü çünkü.
Dikdörtgen vücut tipine sahipsin. Kalça ve omuzların simetrik şekilde görünüyor.
<laughs>
Kol ve bacaklarının kalınlığı orta derecede. Yani ne ince ne de kalın duruyor. Zayıf ve atletik bir görünümün var. İdeal bir vücut tipine sahipsin.
Aynen armuta benziyor.
Bak işte.
Ben bu testlerin doğru olacağını düşünmüyordum. Özür dilerim. Harbiden de güzel. Bu akım.